Selam arkadaşlar. Bugün bir tarihi bir kayalık bölgeye geldim. Arkadaşlar burada çok güzel yerler var. Bunlardan birkaç tanesi de müjdelik, kayada müjdelik yeri. Bunları size göstermeye çalışacağım. Buralar gördüğünüz gibi eski insanların yeri. Burayı zamanla çok karıştırmışlar. Buraya daha önce gelmiştim arkadaşlar. Bir mezar vardı, o mezarı göstermiştim. Ama yanındaki kayadaki müjdelikleri geçmiştim. Es geçmiştim daha doğrusu. Şimdi tekrar geldim. Hem bu bölgeyi biraz daha iyi göstermek için, hem de o 2-3 tane müjdelik var. Onları göstermek istiyorum. Bakın kayalardaki eski oyma işaretlerini. Burası düz bir ovanın kenarında. Yanında bir köy yolu geçiyor. Gidelim arkadaşlar. O size müjdelik dediğim yerleri göstermek istiyorum. Daha önceden videosunu çekmiştim ama biraz hızlı geçtiğim için tam gözükmemişti.
Şimdi bu 2-3 tane müjdeliği tam olarak göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan inelim. Burada ki müjdelikleri göstereyim arkadaşlar size, bakın. Bir tanesi bu. Bir tane yanında. Üçüncüsü ve daha da güzelleri arkadaşlar. Şöyle bakın. Kayanın üstteki müjdeliği görüyorsunuz. Bu kadar net daha yakında görmemiştim. Gerçekten de çok süper iki tane müjdelik bu kayanın üstünde. Bakın çok net gözüküyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu müjdelikler Horasan harcı. Zamanla bulunduğu kayanın rengini, şeklini alırlar. Çok güzel müjdelikler arkadaşlar. Bakın. Bilen arkadaşlar bilir. Daha önce de gelmiştim. Yağmur yağdığı için biraz hızlı hızlı çekim yapmıştım. Bunları es geçmişim. Daha sonradan tekrar geri dönüp bu müjdelikleri görüyorsunuz. Onları size net olarak göstermek istedim. Gerçekten de çok güzel gözüküyorlar. Burada da dikkate çekecek başka müjdelik göremedim. Olabilir tabii ki. Ama en güzel 2-3 tane müjdelik burada bir arada. Tabii bu müjdelik buradaki mezara yakındı. Bu mezarı daha önceden göstermiştim arkadaşlar sizlere. Ama yağmurlu olduğu için o gün biraz hızlı geçmiştim buraları. O müjdelikleri es geçmişim. Daha sonradan videolarımda gördüm. Ve bir tekrarını daha çekeyim, net olarak göstereyim dedim.
Burada eski işaretler de var. Kayanın üstü bir kare şeklinde bir giriş gibi. Bakın şöyle dikkatlice bakarsanız güneş yandan vurduğu için biraz daha net güzel gözüküyor. Hemen bu mezarın yanında. Burası da bir kaya mezarı. Buralar hep elden geçmiş. Buralar hep açılmış. Ama en güzel daha gözükmeyen buradaki kayanın üstündeki müjdelikler arkadaşlar. Bunlar kimse tarafından daha görülmemiş. Bunları net olarak size göstermek istiyorum. Ve bir tanesi de buradaki kayanın üstünde. Şu araları bakın arkadaşlar. Yani birkaç çekiç darbesinden bunlar açılır ama bunlar böyle kalsın. Yerin mevkisini söylemeyelim. Buraları harap etmesinler. Zaten açtıkları kadar açmışlar. Buraları yeterince elden geçirmişler.
Bakın arkadaşlar, çok muhteşem bir yer. Gerçekten de güzel. Buralar tam gezildikçe daha güzel yerler vardır buralarda. Ama gördüğünüz gibi işte bir ana yol kenarında. Burada sadece videomuzu çekip buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Evet, bu videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Taş Video abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hayırlı günler. En güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.